Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fenci Ali ve arkadaşlar bugün ne var? Bugün dokuzuncu sınıf kimya konularına devam ediyoruz. Daha önce kimyada arkadaşlar birinci, ikinci üniteyi paylaşmıştım. Bununla ilgili videolarımı izlemediyseniz açıklama kısmına linke tıklayarak, önerilen videolara tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü üniteye geçiyoruz. Üçüncü, üçüncü ünitenin ilk konusu ne arkadaşlar? Kimyasal türler. Bugün üçüncü ünitenin ilk dersini yapacağız. Kimyasal türler, tabi devamı gelecek. Ne diyelim? Bir maddeyi oluşturan farklı taneciklere kimyasal türler denir. Arkadaşlar elinizde bir madde var. Nedir madde? Su. Su neyden oluşur? Hidrojen ve oksijenden oluşur değil mi? Örnek. Başka bir madde var. Tuz. Na C L, sodyum klorür. Bu madde neyden oluşur? Sodyum ve klordan oluşur. İşte diyor ki bir maddeyi oluşturan farklı taneciklere kimyasal türler denir. Bazen bu türler e, aynı cinste olabilir. Bazen farklı cinste olabilir. Şimdi bunu görelim. Yani kimyasal türler nedir arkadaşlar? Kimyasal türler, bir madde oluşturan kimyasal tanecikler, kimyasal türler atomdur, iyondur ya da moleküldür. Yani bir madde atomlardan oluşabilir, iyonlardan oluşabilir, moleküllerden oluşabilir. Üç tip kimyasal tür olduğunu söylüyor arkadaşlar. Biz şimdi bu atomu, iyonu, molekülü tek tek inceleyelim, tanımaya çalışalım. Zaten az çok biliyorsunuz arkadaşlar. sekizinci sınıfta da gördünüz, yedinci sınıfta da gördünüz. Ben hem geçmiş bilgilerinizi aktaracağım size hem de üzerine yeni şeyler koyacağım. Şimdi atom. Bir maddenin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük taneciklerine atom denir. Bakın, bir maddenin fiziksel ve kimyasal özelliklerini gösteren en küçük tanecikleri. Yani maddenin yapı taşlarına değil mi arkadaşlar? En küçük aynı cins yapı taşlarına atom denir demiştik. Atomun tarihi sürecini geçmiş videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Birinci ünitede, ikinci ünitede videolarda anlatmıştık. Doğru mu? Şimdi atomun yapısıyla alakalı detaya girelim biraz. Şimdi diyoruz ki atom neyden oluşur? Modern atom teoremine göre. Bakın e, atomun tarihi süreçte gelişimi var ama en sonki te- teori modern atom teoremine göre atom çekirdek ve etrafındaki elektron bulutundan oluşur. Bakın, çekirdek ve etrafındaki elektron bulutundan oluşur. Çekirdekte ne bulunur arkadaşlar? Artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar bulunur. Elektron bulutunda ise ne bulunur? Eksi yüklü elektronlar bulunur arkadaşlar. Elektronlar çekirdeğin etrafında elektron bulutu şeklinde çok hızlı bir şekilde ve yerleri tespit edilemeyecek şekilde ne yapar arkadaşlar? Hızlı bir şekilde hareket ederler. Elektron bulutu modeli yani modern atom teoremi bunu söylüyor. Şimdi diyor ki atomlar fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamaz. Yani sen bir atomu fiziksel bir yöntemle, fiziksel yöntem zaten çok zor ayrıştırman ama kimyasal, laboratuvarda kimyasal bir yöntemle de daha basit yapılarına, protonlarına, nötronlarına, elektronlarına ayrıştıramazsın. Atomu ayrıştıramazsın. Hiç mi ayrıştırma yöntemi yok? Var arkadaşlar. Ancak nükleer yöntemlerle ayrıştırılır. Nükleer enerji dediğimiz şey var ya, aktif metaller, uranyum, toryum gibi metallerin parçalanması sonucu oluşan nükleer enerji arkadaşlar. Ee, bu dediği şey işte atomun parçalanması, yani ayrıştırılması, yapı taşlarına ayrışması.
Siz atomu ancak nükleer yöntemlerle ayrıştırabilirsiniz. Burada ortaya büyük bir enerji çıkar ki bu enerjiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Nükleer enerji diyoruz. Anlaşıldı mı? Devam edelim arkadaşlar. Atomlar doğada tek atomlu olarak bulunan elementlere, pardon şöyle ifade edelim daha doğrusu. Atomlar doğada arkadaşlar tek atomlu halde bulunabilir. Çok atomlu olarak da bulunabilir. Örneğin sekizinci sınıfta elementleri biz sınıflandırmıştık. Metaller, ametaller ve soy gazlar. Arkadaşlar metaller doğada tek atomlu bulunur. Örneğin mesela kim? Ee, demir, F, değil mi? Kalsiyum, C, magnezyum, Mg. Bunlar metal değil mi arkadaşlar? Parlak olanlar, şekil verilebilenler, ısı elektriği iletenler metallerdi. Metaller arkadaşlar doğada tek atomlu olarak bulunur. F tek atom, C tek atom. Anladınız mı? Bir de soy gazlar vardı, asal gazlar vardı. Hiçbir elementle tepkimeye girmeyen, sizin öğrendiğiniz ilk on sekiz arasında helyum, neon, argon vardı. Doğru mu arkadaşlar? Devamı da var. Bu elementler de hiçbir e, başka elementle tepkimeye girmediği için arkadaşlar bunlar doğada tek atomlu olarak bulunur. Ve burada diyor ki doğada tek atomlu olarak bulunan bu tip elementler, yani metallere ve soy gazlara monoatomik elementler denir. Mono tek demek arkadaşlar. Mono tek demek. Monoatomik tek atomlu. Yani doğada tek atomlu bulunanlara monoatomik diyoruz. Tanımı ezberlemeyin dediğim gibi ta, mantığını anlayın. Mono tek demek, monoatomik yani doğada tek atomlu olarak bulunan elementler. Kim bunlar? Metaller ve soy gazlar. Bir de ametaller vardı arkadaşlar. Ametaller doğada molekül halde bulunur. Bunları da biraz sonra ifade edeceğim. Tamam mı? Buraya kadar umarım sıkıntı yoktur, anlamışsınızdır. Devam edelim konumuza. Şimdi atomu ifade ettik arkadaşlar. Atomdan başka ne var? Molekül var. Molekül. Şimdi molekül ifade edelim. Molekül ne demek tanım olarak? Diyoruz ki aynı ya da farklı cins atomların birbiriyle etkileşimi sonucu oluşan kimyasal türlere molekül denir. Tekrar edelim. Aynı ya da farklı cins atomların. Bakın demek ki molekül oluşurken aynı cins atomlar da molekül oluşturabiliyormuş. Farklı cins atomlar da molekül oluşturabiliyormuş. Kimyasal türlere molekül denir. En az iki cins atom olması lazım yapısında. Yani bir tane atom olursa az önce monoatomik dedik ya, tek atomlu monoatomik olur. Birden fazla atom olursa molekül olur. En az iki cins atom olacak yapısında. Bu moleküller ikiye ayrılabilir arkadaşlar. Element molekülü veya bileşik molekülü. Ne demek istiyoruz? Doğada elementler, yani hep aynı cins atomdan oluşan maddeler molekül halde bulunabilir. Örneğin havadaki oksijen O iki, ozon tabakasındaki O üç, ozon, klor, C L iki, iyot, iyot iki molekülü arkadaşlar. Bunlar nedir arkadaşlar? Doğada moleküler halde bulunur. Yani element moleküldür bunlar. Bir de bileşik molekülü var. Bileşik molekül de şu arkadaşlar.
Elementler birleşerek bileşikler oluşturur değil mi? Belli oranda birleşikler bileşikler oluşturur. Bunu da gördünüz arkadaşlar sekizinci sınıfta. Bunlar da molekül halde olabilir. Örneğin karbondioksit, örneğin H iki O su, örneğin azot oksit değil mi? Bunlar da ne yapar arkadaşlar? Doğada moleküller halde bulunur. Eğer maddenin yapısında birden fazla element varsa, bakın karbon ve oksijen var, bu bileşik molekülü. Tek cins element varsa oksijen var, bakın oksijen var, klor var, iyot var. Bunlar da element molekülü olur. Ve burada arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bileşikler kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırabilir. Siz şu bileşik molekülünü laboratuvar ortamında kimyasal yöntemlerle bileşenlerle ayrıştırabilirsiniz. Az önce demiştik ki elementler, yani atom, bir atom, atomun eleme, elementin atomu kimyasal ve fiziksel yöntem ayrıştırmaz ancak nükleer yolla ayrıştırılır. Ama bakın ne diyoruz? Bileşikler kimyasal yöntemlerle bileşenlerine, karbondioksit, karbon ve oksijene, H iki O, su, hidrojen ve oksijene ne yapabilir? Kimyasal yöntemlerle laboratuvar ortamında birbirine bileşenlerini ayrıştırılabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi burada bazı kavramlar vardı. Az önce monoatomik demiştik, tek atomlu demiştik arkadaşlar. Bakın diatomik, triatomik, poliatomik diye yeni kavramlar atıyoruz ortaya. Şimdi bu kavramları da yine ezberlemeyin arkadaşlar. Normalde e, Latince'de mono, di, tri. Mono bir, di iki, tri üçtür arkadaşlar. Bu sayma yöntemini bilirseniz monoatomik tek atomlu, diatomik iki atomlu, triatomik üç atomlu arkadaşlar. Poliatomik. Poli demek arkadaşlar, e, müzikte hani telefonlarda polifonik diye bir tabir vardır. Poli demek çok demek. Polifonik e, biyoloji konularında da anlatmıştım. Arkadaşlar. Polisakkaritlerde söylemiştim. Polisakkarit çok şekerli değil mi? Poliatomik de çok atomlu. Yani yapısında birden fazla atom bulunan. Ne diyoruz? Bakın diatomik örnek vermişiz. O iki oksijen. Yapısında kaç tane atom var arkadaşlar? iki tane atom var. Hidrojen klorür. Hidroklorik asit. Bak bir hidrojen var, bir de klor var. iki atom var. Triatomik üç atom. Bak O üç ozon üç atom var. H iki O su iki tane hidrojen bir tane oksijen toplam üç atom var. N iki O iki tane azot bir tane oksijen toplam üç atom var. Gördünüz mü arkadaşlar? Triatomik. Poliatomikte ise çok atomlu. Bakın iki tane hidrojen, bir tane kükürt, dört tane oksijen. iki, üç, dört de bu yedi değil mi arkadaşlar? yedi tane atomu var. Bakın poliatomik. altı tane karbon, on iki tane oksijen, hidrojen, altı tane oksijen var. Yani poliatomik. Bakın bu şeker, glikozun yapısı. on iki, on iki daha toplam yirmi dört tane yapısında atom var. Poliatomik yani. Devam ediyoruz. Bir de iyonu anlayalım arkadaşlar. İyon nedir? İyonu tanımlayalım. İyon, elektron vermiş ya da elektron almış atom gruplarına iyon denir. Bakın elektron vermiş ya da almış atom ya da atom gruplarına iyon denir.
Bir atom elektron alışverişi yapmamışsa, yapısındaki protonları ve elektronların sayısı eşitse bu atoma nötr atom deriz. Eğer bir atom ya da atom grubu elektron alışverişi yapmışsa, proton ve elektronların sayısı birbirine eşit değilse arkadaşlar buna biz ne diyeceğiz? İyon diyeceğiz. Şimdi bunu detaylı açıklayalım. Sodyum atomu. Normalde nötr halde on bir tane protonu on bir tane elektronu vardır. Tamam mı arkadaşlar? Sodyum atomu bir elektron verirse, ki kararlı hale geçmek için bir elektron verir arkadaşlar. Bir elektron verirse elektron sayısı bir azalacak. on bir tane proton olacak, on tane elektron olacak. E, elektron sayısı arkadaşlar proton sayısından az oldu. Yani artıların sayısı eksilerden fazla oldu değil mi? Dolayısıyla artı bir yüklü oldu bakın. Bir tane fazla olduğu için artı bir yüklü iyon oldu artık. Nötr halde değil. Nötrlüğü bozuldu. Niye? Elektron verdi. Ve artı yüklü iyona biz arkadaşlar katyon diyoruz. Tamam mı? Geçtim. Oksijen atomu. Nötr halde sekiz tane protonu sekiz tane elektronu var. Kararlı hale geçmek için arkadaşlar iki elektron almak ister. Neden? Çünkü neona benzeyecek. Neonun proton sayısı on. on olmak için arkadaşlar on elektron olması için iki elektron alması gerekiyor. iki elektron aldığı zaman arkadaşlar sekiz tane artısı olur, proton olur. on tane eksisi olur. Bakın eksilerin sayısı artıların sayısından iki tane fazla oldu. Yani ne oldu? Eksi iki yüklü oldu. Eksi artı dengesi ne yaptı arkadaşlar? Bozuldu. Ne yönde bozuldu? Eksi yönde bozuldu. iki tane elektron aldı. Eksi yüklü iyon oldu. Eksi yüklü iyona ne diyoruz? Eksi yüklü iyona ne diyoruz arkadaşlar? Biz anyon diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi iyonlar dedik. Elektron alıp verilmişse iyon olur. Eğer tek atomlu ise arkadaşlar bakın örnekler yazdım. Tek atomlu iyonlar olabilir. Sodyum iyonu artı bakın kalsiyum artı iki, berilyum artı iki, klor eksi, oksijen eksi iki iyonları. Bunlar tek atomlu iyonlar. Bir de çok atomlu iyonlar var. Biz bu çok atomlu iyonlara kök adını veriyoruz. Kök. Tamam mı? Çok atomlu iyonlar. Hidroksit arkadaşlar bakın O H eksi, sülfat S O dört eksi iki, fosfat P O dört eksi üç gibi çok atomlu olup da iyon hale geçen atom grupları da var. Bu çok atomlu olup da iyon olan atom gruplarına biz kök diyoruz. Bunlar da böyle örnekler çoğaltılabilir arkadaşlar. Kitabınızda örnekleri vardır. Devam ediyorum arkadaşlar. Elektron alan anyon olan atomun çapı büyür. Mesela oksijen. Oksijen nötr halde çapı daha küçükken arkadaşlar elektron aldığı anyon oldu ya, elektron sayısı arttığı için ne oldu? Çapı büyüdü. Bakın elektron alan anyon olan atom çapı büyür. Elektron veren mesela sodyum atomu elektron verdi. Bir elektron verdi. Bir elektron verdiği için çapı ne yaptı arkadaşlar? Küçüldü. Elektron veren katyon olan atomun çapı da ne yapar? Küçülür. Bu bilgiye dikkat edelim arkadaşlar. Bu konunun devamında, üçüncü devamında arkadaşlar yeni konular gelecek, yeni videolar gelecek. Bir sonraki videomda görüşürüz.